Ben Mehdi değilim. E, Mehdilik iddiam da yok. E, fakat e, Mehdi devrindeyiz. Mehdi geldi. Hatta ben Mehdi'nin İstanbul'da olduğundan eminim inşallah. Faaliyette olduğundan eminim. E, yani ben bir şey söylerken mahcup olacağım bir şey söylemem. Gayet e, akılcı olarak olayı araştıran, inceleyen bir insanım. E, bütün dünya için çok önemli ve çok heyecan verici büyük olayların başladığı bir devirdeyiz. Mehdiyet şu an dünyadaki en büyük olaydır. Yani en kapsamlı olaydır. Hazreti İsa'nın gelişi de en muhteşem olaylardan biri olacaktır. Bunun için de vakit zaten dolmuştur. Yani bu vaktin içerisindeyiz.
Evet.
Ben diyorum yani on yirmi yıl içerisinde bunların tamamını görmüş olacağız inşallah. Ama e, tabii biz Mehdi gelecek diye oturmuyoruz. Var gücümüzle gayret ediyoruz. Ona ortam hazırlıyoruz. Ben bir Mehdi öncüsü olabilirim. Yani öyle bir iddiada bulunabilir kardeşlerimiz. Ben de öyle görüyorum kendimi inşallah. Mehdi'ye ortam hazırlayan, onun bir piştar nefere, öncü bir askeri olduğumu düşünüyorum Bediüzzaman Hazretleri'nin ifadesiyle. O ahir zamanın acip şahsının yardımcısı olabilmek benim için yeterli eğer beni talebeliğe kabul ederse.
Evet, İnşallah.
İnşallah.